Barınma temel bir hak ama hani biz konut hakkı savunucuları barınma hakkı demiyoruz. Çünkü barınma dört duvar bir çatıda olabilir, bir çadır da olabilir, bir işte eften püften tenekeden bir bina da olabilir. Oysa burada yaşamaya elverişli barınma veyahut da yaşamaya elverişli konut hakkı olarak geçiyor ki buradaki yaşamaya elverişliden kasıt da insan onuruna yakışan barış ve güven içinde bir barınmadan bahsediyoruz.
Şu anki mevcut anayasamızda barınma hakkı diye bir hak tanımı yok. Konut hakkı var. Konut hakkının da devlet tarafından destekleneceği ifade ediliyor. Yani aslında burada alt metinde konut hakkının kullanımında önce vatandaşa rol veriyor. Devletin bunu destekleyeceği söyleniyor. Nasıl destekleyecek? Planlama yoluyla destekleyecek, toplu konut girişimlerini destekleyecek vesaire. Öte yandan özel mülkiyet hakkı açısından da özel mülkiyetin kamu yararına ve toplum yararına sınırlandırılabileceği şeklinde bir ifade var. Ama özellikle özelleştirme uygulamaları vesaire gibi şeylere bakarsanız son dönemde özel mülkiyetin kutsallığının hiçbir şekilde sarsılmadığını görüyorsunuz. Sonuçta ortaya çıkan manzara şu. Eğer mülk sahibiyseniz sizin o mülk sahibi üzerindeki siyasi, ticari, finansal gücünüz nispetinde o mülkün her tür getirisinden fazla fazla yararlanabilirsiniz. Mülk sahibi değilseniz barınma hakkınızla ilgili hiçbir hak iddia edemeyebilirsiniz. Bu artık belli noktada uygulamayı yapan idarelerin siyasi görüşüne, anlayışına, ideolojisine takılan bir nokta haline gelmiş durumda. Oysa bunun anayasada çözülmesi lazım. Bir taraftan özel mülkiyet dışında da barınma hakkını garanti altına alıp bir taraftan da dönüşümün hızlanması için özel mülkiyetin bu kadar baskın bir unsur haline gelmesini engelleyecek bir anlayışı oraya koymak lazım.
Konut hakkı aynı zamanda yaşam hakkının da çok önemli bir parçası. Nitekim 2016 tarihinde Genel Kurul, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 71. oturumda yaşanan tecrübeler yaşam hakkının güvenli bir yerde yaşama hakkından ayrılamayacağını göstermektedir diyor. Ve güvenli bir yerde yaşam hakkı ancak onur ve güven içinde ve şiddete karşı dokunulmazlık içeren bir yaşam hakkı bağlamında anlam kazanır diyor.
Ve evsizlik ve yaygın ve kapsamlı ölçekte yetersiz, hani hem evsizlik ama aynı zamanda yetersiz, yaşamaya elverişsiz konutu da yaşam hakkının ihlali olarak sayar.